Fakir Mikrofon'dan herkese selam. Bugün Sultanahmet'e gidiyoruz. Ayasofya'yı gezeceğiz, Hipodrom'u gezeceğiz ve Sultanahmet Camisi'ni gezeceğiz. Ucuz tura katılmak isterseniz bizi takip edin. Mesela şimdi sen arkanda ne görüyorsun? Alman çeşmesi görüyorsun ama ben vakvak ağacı görüyorum. Vakvak ağacı bu Osmanlı döneminde maymunları astıkları ağaç. Cehennem ağacı olarak da geçiyor. Böyle bunun meyveleri mitolojiye göre insan suretine benzermiş. Kuru kafataslarına falan. Şimdi Yeniçerileri de burada asmışlar ama ben maymunlara gelmek istiyorum. Bu adamlar maymunları niye astı? O dönemler Yavuz Sultan Selim döneminde bütün dünyayı fethettikleri için ne getiriyorlar? Maymunları falan da getiriyorlar dünyanın farklı yerlerinden. Bu maymunlar zamanla donanmaya kadar giriyor. Yani donanmada çalıştırıyorlar. Gözleme kulesine çıkıyor bunlar. İşte düşmanları gördüm vak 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 falan bir şeyler yapıyorlar. O zaman da anlıyorlar ki düşman geliyor. İyice ilerliyorlar donanmada bunlar. Ama bir adamın dikkatini çekiyor. Bir tane molla var, Abdülkerim Efendi diye. Hatta daha sonra bu adama Maymunkeş Abdülkerim diyorlar. Düşün yani, o kadar maymunlardan nefret ediyor bu adam. Bu adam maymunları gördüğü yerde asmaya başlıyor. Sonra Fatih Camisi'nde bu maymunlar için hutbe veriyor. Diyor ki bu maymunlar sizin karılarınızla ilişkiye giriyor falan. İşte karılarınız bu maymunlarla fuhuş yapıyor. Millet çıldırıyor bunu duyunca. Buraya hutbeden sonra saldırmaya başlıyorlar. Azap kapıya gidiyorlar. Önce o dönemler Azap kapıda satılıyor maymunlar. Azap kapıya gidiyorlar. Onları basıyorlar pazarı. Getirip maymunları arkada o dediğim vakvak ağacında asıyorlar. Büyük maymunlar için idam sehpası bile kuruyorlar. İşte o günden sonra bu 3. Murat döneminde oluyor. Abdülkerim Efendi'ye Maymunkeş Abdülkerim Efendi diyorlar. Onun dışında Yeniçerileri çok asıyorlar arkada Osmanlı döneminde. Bu hipodrom alanında Yeniçeri isyanları oluyor. Yeniçerileri arkadaki şu an çeşme var. Alman çeşmesi. 2. William'ın, Kaiser 2. William'ın 2. Abdülhamit'e hediyesi. Ama ondan önce ağaç olduğu dönemler bütün Yeniçerileri o ağaçta ne yapıyorlar? Asıyorlar. Bizi 2. Kaiser William 3. kez Osmanlı'ya geldiği için bunu kendinden bir nişane hediye olarak bize veriyor. Zaten daha sonra biz Almanlarla 1. Dünya Savaşı'nda birlikte olup yeniliyoruz. Herhalde o zamandan görmüş ki bir bardak soğuk su içmemiz için bu çeşmeyi bize hediye ediyor diye düşünüyorum. Bu arada ben bir bardak soğuk su için dedim ama şu an bu su içilmiyor. Yani yanlış anlaşılmalar olmasın ama elinizi yüzünüzü güzelce yıkayabilirsiniz. Burası ayrıca Hipodrom'dayız şimdi. Hipodrom nedir? Roma dönemindeki at meydanı, at yarışlarının yapıldığı yer. İnsanlar buradan hipodroma giriyordu. Yani burası giriş kapısıydı. Yaklaşık 30 bin kişilik bir hipodromdu. Dörtlü atlarla yarışlar yapılıyordu buraya. O dönemler hipodromun girişiydi. U şeklindeki hipodromun girişi burasıydı. Gayet güzel, sekizgen, kubbeli bir yapı.
Evet, böyle gezerken turistler de sizden fotoğraf <laughs> çekinmenizi isteyebilir.
Where are you from? Where are you from? Have a nice... Satıcı san. Burası hipodrom meydanı dediğim gibi. Burası U şeklindeydi. At yarışlarının yapıldığı yer. Şu an bir şey yok gibi gözüküyor ama o dönemler burada 100 bin kişinin olduğunu düşünün. Burası bir sirk alanı gibiydi. Hayvan dövüşleri vesaire birçok şey yapılıyordu. Peki o zaman imparator nerede oturuyordu? Şu an Sultanahmet Camisi'nin olduğu yer büyük saraydı. Yani Roma'nın büyük sarayıydı. İmparator da orada locasında, Katisma denilen locasında oturur. Böyle sarayın balkonu şeklinde oradan yarışları izlerdi. Oradan bir kaçış tüneli olurdu. İsyanlar çıktığında oradan kaçardı. Ta denizin oraya, surların dışına kadar çıkardı. Neden böyle şeyler oluyordu? Burası aynı anda belki de en çok insanın öldüğü yerlerden biridir. 30 bin insan aynı anda bu meydanda öldü. Nika ayaklanmasında. Maviler ve yeşiller vardı yarışlarda. İki taraftar grubu düşünün. Maviler solda oturuyor, yeşiller sağda oturuyor. Bunlar siyasi olarak hep çatışıyor. Ve 532 yılında öyle bir savaş çıkıyor ki aralarında 30 bin kişi bu meydanda ölüyor. Hatta bu Nika ayaklanmasında 2. Ayasofya'yı bile yakıp yıkıyorlar. Daha sonra 3. Ayasofya'nın yapımına başlıyor. Yani şu anki Ayasofya aslında 3. Ayasofya. 2. Ayasofya Nika ayaklanmasında yıkıldığı için. Peki o dönemden bu döneme neler kaldı? Arkamızda gördüğünüz 3 tane sütun kaldı. Bu arkamda gördüğünüz sütun Mısır sütunu olarak geçiyor. Aslında buranın en eski eserlerinden biri. Çünkü milattan önce 15. yüzyılda Mısır'da tapınağın önüne inşa ediliyor. Daha sonra Theodosius döneminde gemiyle getiriliyor ve 30 günde anca dikilebiliyor. Monolit bir taş, yani tek parça bir taş bu. Granitten yapılmış şekliyle görüyorsun arkada. Kendi orijinali üst katı, alt ise Roma döneminden kalma. O da Roma İmparatorunun yarışları izlediği sahneler var, savaş sahneleri var alttaki mermerde. Ama kendi tek başına bir taş. Orada da böyle Mısır döneminde tapınağın önünde dururdu böyle monolit taşlar. Oradaki işte Firavun'u övdüğü şeyler falan fistan üstünde çivi yazısıyla yazardı. Şu an tabi orijinal yüksekliğinde değil, gelirken biraz kırmışlar.
Alttakiyle birlikte normalde orijinalinin 30 metre olduğu söyleniyor ama şu an alttaki destekle bile 25 metre boyunda olduğu söyleniyor. Dediğim gibi bu hipodrom o dönemler at yarışlarının yapıldığı yer. Ortada bir spina düşünün. Spina ne? Böyle küçük bir duvar. İki atların ya arabaların arasında olan küçük bir duvar. Onların üzerinde böyle at heykelleri, böyle harika eserler vesaire burada yükseldiğini düşünün. Atlar bunların etrafında yarışıyor. O Alman çeşmesinin olduğu yerden başlıyorlar ve sonda Konstantin sütunu var. Onun etrafından dönerek 7 tur atıyorlar burada ve birinci olan madalya kazanıyor. Bu dönemki at yarışçıları aşırı derecede ünlü. Yani şu anın böyle futbolcularını, basketbolcularını vesaire düşün. Onlar kadar ünlüler. Hatta biliyorsunuz o dönemler böyle gladyatör savaşları falan vardı. Aynı gladyatörler kadar ünlüler. Gladyatörler de çok ünlüydü. Öyle anlatılır ki gladyatörlerin terlerini bile o dönemler zengin kadınlar satın alırmış çok büyük paralara. Dikkat edersen imparator yarışları izliyor. Orada başka insanlar da yarışlar istiyor. Çünkü Roma döneminde böyle yarışlarda da, stadyumlarda, tiyatrolarda hep sınıf sistemi var. Böyle en önde protokol oturuyor. Protokolün anlamını daha önce söylemiştim. Roma'da soyut anlam yok. Protokol önde oturan popolar demektir. En önde onlar oturduğu için önde oturan popolara diyor. Buradan protokole de selam olsun. Aslında mesela zenginler oturuyor, asiller oturuyor. Daha sonra suçlular oturuyor. En üstte de fahişeler oturuyor. Ya öyle bir sınıf sistemi ama herkesin Roma'da hakları olduğu için, sosyal statüler çok fazla olduğu için herkes böyle yarışlara, tiyatrolara vesaire her yere gelebiliyor. Ya o dönemler mahkumlar bile hapisten çıkarılıp buraya yarışları izlemeye getiriliyorlarmış. Aslında bu benim burada en sevdiğim sütun, yılanlı sütun. Normalde bunun orijinalinde 3 tane yılan başı birbirine sarılı halde duruyormuş. Bu normalde milattan önce 4. yüzyılda Antik Yunan'da yapılmış. Apollo Tapınağı'nın önünde yapılmış. Neden bunu yapmışlar? O dönemler 31 tane antik Yunan şehri birleşiyor ve Persleri yeniyor. Onları yenmelerin anısına bunu yaptıkları söyleniyor ve Apollo Tapınağı'nın önüne bunu dikiyorlar. Şöyle düşün, Perslerin bronz kalkanlarını eriterek yapıldığı düşünülüyor bunun. Hepsini eritiyorlar ve bu sütunu yapıyorlar. Bunun sadece yılanların başından küçük bir parça kaldı. O da İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Yılan aslında mitolojide çok önemli. Biliyorsun bizde yılan kötüdür. Adem ve Havva olayından dolayı. Çünkü Adem ve Havva yılan yüzünden Adem bahçesinden kovulmuş ve dünyaya atılmışlardır. Bize öyle anlatılır. Ama mitolojide yılan önemlidir. Neyin simgesidir yılan? Eczacılığın simgesidir, tıbbın simgesidir, sağlığın simgesidir. Neden yılan sağlığın simgesidir?
Çünkü yeraltı tanrısı hem Hades'in yanına gittiği düşünülüyor hem de Zeus'un yanına tekrar yeryüzüne çıktığı düşünülüyor. Bu yüzden oraya giderken bitkilerin köklerini çok iyi tanıdığı düşünülüyor ve onlardan ilaç yapıldığı için yılan tıbbın simgesi olarak geçer. Ayrıca yılanın ilk simgesi, şu an eczanelerde de kullanılan yılan simgesi, Türkiye'de Bergama Antik Kenti'nde bir sütun üzerine yapılmıştır ilk defa. Orası da dünyanın ilk sağlık merkezidir. Psikolojik sağlık merkezidir. Suyla ve telkinle tedavinin yapıldığı ilk yerdir. Eğer oraya giderseniz kesinlikle Asklepion bölgesini, yani sağlık tanrısının olduğu yeri ziyaret edin. Orada tüneller göreceksiniz. Üstünde böyle delikler vardır. Anlatılana göre su sesleriyle hastalar o tünellerden geçermiş ve doktorlar yukarıdan iyi olacaksın, iyi olacaksın diye seslenirlermiş. Arkadaki sütun da aslında Roma'ya ait tek sütun. Burada yapılmış bu. Milattan sonra 4. yüzyılda Konstantin sütunu. Orijinalinde bunun dış tarafı bronzlarla kaplıymış ama 1204 yılında Haçlı Seferi burada olduğunda biliyorsunuz bütün şehri yağmalamışlar. Konstantinopolis'i, yani Konstantin'in şehrini yağmalamışlar o dönem ve buradaki bronz plakaları altın sanarak onları da yağmalamışlar. Şimdi şöyle bir şey var. Diyeceksiniz ki kendiniz sütunu yapabiliyordunuz madem. Neden dünyanın o kadar uzak yerlerinden, işte Mısır'dan, Antik Yunan'dan vesaire farklı sütunlar getirdiniz? Bu da işte Roma'nın sembolü. Dünyaya diyor ki bakın biz dünyanın en güçlüsüyüz ve size verdiğimiz mesaj şu: biz istediğimiz şeyi istediğimiz her yerden alır meydanlarımıza dikeriz. Mesela bronz plakaların hala delikleri gözüküyor. Mesela Osmanlı döneminde bu hipodrom at meydanı adını alıyor. Ben anlattım işte, asıyorlar, kesiyorlar ama burası ayrıca Osmanlı döneminde sünnet düğünlerinin, eğlencelerin yapıldığı yerdi. Şehzadelerin 40 gün 40 gece süren sünnet düğünleri de işte bu meydanda yapılıyordu.